Selam dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda yapmayı özlemiş. Bir haftadır video çekmiyorum, bir haftadır oyun oynamıyorum. Berbat oynayabilirim ve berbat oynadığım halde gidip gerçekten bu video konusuna neden çıktım ben de bilmiyorum. Ve şu an berbat oynadığım için ve yetenek gerektiren ben çok kötü olacak <laughs> video. İlk sırada Piper var. Neden hesaplaşmaya giriyorum diye soracaksanız iki sebebi var. İlki sekiz yüz kupa olması. İkincisi de birazdan savaş topu haritasını göreceksiniz. <laughs> O zaman anlarsınız tahminen. Berbat oynuyorum gerçekten ben. Of oğlum, tutturamıyorum. Bir hafta oynamadım sadece, ellerim çalışmıyor. Metası falan. Ben bir hafta oynamadım sadece. Niye her şey değişti? Zamanımda burası dutluktu yeğenim diyen dayılar gibiyim şu an gerçekten ama sadece bir hafta geçmiş olmasına rağmen. Gerçekten Gale metası mı var? Dalgasına demiştim, üç Gale var şu an. sekiz yüz kupa hesaplaşma. Bottom text. Can olarak da en az olan benim, yakından vuramayan da benim, daha kötü bir alanda. <laughs> Ulti atamadım, zıpladım, inanılmaz. Mortis oradan gerçekten ikinci oldu ya, inanılmaz. Eksi üç yedim. İyi, en azından sekiz yüzden düşmemiş olduk. İki şey diyeceğim. İlki Bull ne alaka demeyin. İkincisi bir de bu haritada Piper oynadığımı düşün. Evet, şimdi anlamışsınız herhalde tahminen. Karşıda en yetenek gerektiren komp var. Bu arada videoyu almayı düşünüyordum. Poco'yu da, Frank'i de, Jackie'yi de. Özellikle Jackie'de eğim almak bayağı zor. Bunu herkes biliyordur tahminen. Ben ee, canım kalmadı, bir dakika. Hop kardeşim, helikopter pat pat. Ne alakaydı hiç fikrim yok gerçekten. Aynen aynen, çok iyi boxer kullanımıydı gerçekten. Hemen ya şuradan hemen bir kaçalım. Tamam güzel, Mortis de aldı onu oradan tamamladı. Şu kompla yenemediler. Yani gerçi bizde Jackie vardı bir yandan, ben de vardım. Bull niye yetenek gerektirir diye soracak olursanız az önce gördünüz herhalde tahminen. Rastgele buz oyuncusu orada onları yapamazdı. Evet, bu haritada bu yüksek ihtimal mantıklı bir pick olmadı biliyorum ama hesaplaşma girip durmak istemedim <laughs> açıkçası, yoksa günkü, bugünkü hesaplaşma haritasında Brock bayağı iyi zaten. Bütün keskin nişancıların yetenek gerektirdiğini düşünürsek, yani çok da açıklamama gerek yok sanırsam. Çok iyi oynadı bizim Emz gerçekten ya. Tamam. Ter, internet lütfen.
Bağırarak konuşuyorsun.
Az bir şey video çekeyim diyorum, çok seslisin diyorlar. Ne yapayım abi? Nasıl yapabilirim ki başka? Ne oynamazken, çok fazla oynamazken en azından bir şeyler yapmışız az çok. Karşıda en yetenek gerektiren karakter var. Bir seviye yapabilirsem videosunu çekeceğim zaten. Yanımdaki Emz çok iyi oynadı bu arada, şu an söyleyebilirim bunu. Eskiden belki de iki Jacky mi? iki Jacky ise karşı taraf yüksekti tahminen. Bu tarz listelerin zaten en çok içinde bulunan karakteri genelde Mortis oluyor. Mortis'in zaten neden yetenek gerektirdiğini <laughs> çok da anlatmama gerek yok tahminen. Eskisi kadar yetenek gerektirmiyor ama bunu söyleyebilirim. Karşıda en sevdiğim karakter olmasa belki bir tık daha. Topu ver, topu ver. Tamam, güzel. Karşı tarafın yüksek olacağını düşünüyorum. Güzel bir maç olacakmış gibi. Yani iki Jackie de iyi oynuyor. Sen de oraya akses ulti atınca çok gerildim. Bayağıdır oynamıyorum dediğim gibi. Bir haftadır oynamıyorum, ne yapacağımı hatırlamıyorum. Hani Mortis oynamıyor değilim. Hiç oynamıyorum. O yüzden genel bilgilerim falan da yok. Bir çok az vuruyor ya. Ee, sonunda attık aga. Pas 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 pas. Güzel, tamam.
Mortis'in neden yetenek <laughs> gerektirdiğini herhalde görmüş oldunuz az çok. Niye bu kadar? Abi bir şey diyeyim mi? Karşı taraf yüksek de değilmiş bu arada. <laughs> Niye iki Jacky geldi? Adamların yapabilecekleri bir şey de yoktu. Bu koltuğu da hesap... E, Crow gördüm aman uğraşamam. Al kutuyu <laughs> gerçekten. Mermi lazım. Şuradan en sevdiğim iki tane karakteri yan yana gördüm. Hemen bir ulti atayım şuraya. O zaten o Bea'ye saldıracağız şu an. Agresif oynamanın manası yok pek. Şu öz abime biri ağzını yamulttum. Teşekkür ederim. Tamam, devamını biri getirsin diye bekliyordum. O maç başındaki Crow öz abimi biraz sıkıştırmamız gerekecek. Tamam. Aldık. Güzel. Değil miydik? Değilsek bi, bi, bilmiyorum. sekiz yüz otuz kupada hesaplaşma böyle. Kim kim ve takım hiç fikrim yok ama herkese dönüyorum. Kusura bakma vallahi ya. Yapacak bir şey yok. Birazcık kupa kazanma. Aa, Primo adam gibi adamlık yaptı. Surge bakalım kim alacak çok merak. Jesse'nin buradan kaybetmemesi lazım da Surge heal'lanırsa kaybedecek. Hadi bakalım. Abi ben inanamıyorum şu an. Her Mortis, evet her Mortis aldığımda Dynamike geliyor aynen. Her Dynamike aldığımda Mortis geliyor. Mortis haritası olmasa bile geliyor. Mutlaka geliyor. Yani adamın işi gücü bırakıp bana geliyor olması ufaktan hoşuma gitmiyor gerçekten. Genelde bu komplarda iki tankın yanına Poco alınır. Mortis değil. Dislike atan Rosa abim bunu bilmiyordur tahminen ama <laughs> Mortis kafayı yedi, çok güzel. Çok da iyi oynadığını düşünmüyorum. Sadece oto basıyor ve hiçbir zaman ulti birine daha değdireyim falan filan uğraşmıyor. Ama işte Dynamike olduğum için yapacak bir şey yok ne yazık ki böyle durumlarda. Şöyle bir şey... O arada yavaşlama yedim. İnanılmaz gerçekten ya. Abi <laughs> oynayamadım. <laughs> Ve yine Mortis yanına da bu sefer Edgar attı. Çünkü az önce yeteri kadar acı çekmediğim için. Bu konuda benimle aynı fikirde olmayanlar olabilir. Ama bence Rico yetenek gerektiriyor. Kolay bir karakter evet, diğerlerine nispeten mermileri sekiyor sonuçta falan bilmem ne, ne kadar eğim almaya <laughs> gerektirebilir falan filan diyecek olursanız yanılıyorsunuz bence. Çünkü baya hmm, canım bitti biraz reis, bir dakika. Şöyle bir şeyler deneyelim, denemese miydik? Abi Primo topu attığı attı arkasından atlayacak diye bekledim, adamın üzerine atladı. Olsun, gol attık bir şekilde. Olmam umarım. Abi ünlü son sözlerden biri, bu ulti bana değmez. Nasıl değdi bana <laughs> abi, ben orada değildim ki. Biraz sesimi kısık bir şekilde şey yapmam. Abi o golü yeme. <laughs> Gerçi Mortis de ne yapabilir? Şöyle bir ulti atalım. Sonra geri geldi. Sonra bir tane daha atalım. Bir can doldurmamız lazım yoksa gol yiyeceğiz tahminen. Ee, şöyle bir şeyler yapalım. İşe yaramadı. Tamam, o Rico'yu almak istiyorum ama.
Abi Mortis ne yapıyorsun? Harika tabii. Olur da çok iyi başlamıştık. Ondan dolayı oluyor bunlar. Çok iyi kupa kazandık dedim bir an. Acaba bütün <laughs> video boyunca maç kazanır mıyız dedim. Sonra yanıma iki yüz on iki canlı Rico'yu öldürmek yerine gezmeye giden <laughs> Mortis gelince pek şansımın olmadığını fark ettim. Geldik en yetenek gerektiren karaktere. Randomlarla ben bu karakteri yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz doksanlara falan kasmıştım savaş topunda. Karşıma ekvaklar falan gelmişti ama o zaman elli K elli K kasmıyordu. Bu karakter aga yani eskiden daha çok yetenek gerektiriyordu evet, ama şu anda yani mermileri bir yere şey yapmak için sadece oto basmazsan ve ne bileyim eğim alman gerekiyorsa o karakter genel olarak yetenek gerektiriyordur. <laughs> Ve o kadar fazla da karakter yok böyle zaten. Primo muhteşem bir ulti attı gerçekten. Bak çok yetenek gerektiriyor o karakter. Uzaklaştıralım. Uzaklaştıramayalım. Bir de Max'te en güzel Max pin'i var bende. Ama işte şey yok. O Hermes Max o kadar güzel bir kostüm ki ama bu o zaman streetwear, yani bu sokak kıyafetliği aldığımda bu Hermes işte Hermes Max yoktu. Bileydim beklerdim, onu alırdım. O kadar güzel bir kostüm ki o. Ve Reis topu alıp kaleye girmeyi bildi. Tebrik ederim Reis'i. Bu da tartışmaya. Aa, yeni karakter. Bu arada yeni karakteri şey yaptım. Randomlarla hallettim ben. <laughs> Onun videosunu maalesef çekemedim. Yani biraz tartışmaya açık bir karakter açıkçası. Çünkü şey değil. Yani aşırı aşırı yetenek gerektiren bir karakter olarak görünmüyor. Ama şöyle şimdi. Sadece oto basarak da oynayabilirsin. Ama mesela ulti attıktan sonra bir tane daha ulti. Şu an ben bayağıdır oynamadığım için yapamıyorum maalesef. Umarım yemeyiz. Ama bul topa topu bula geri ver ki. Yeteri kadar rahat atamadı golü çünkü. Şöyle bir şeyler yapabiliyorsun ya. Bu yani. Demek istediğim. Bunu yapmak mesela yetenek gerektiriyor bir tık. Mesela arkadaşım var Magnet, şu ana kadar yani en azından uzun süredir izliyorsanız biliyorsunuzdur tahminen. Yani onun Mort, onun Stu oynadığını görünce mesela ben gaza gelip biraz Stu'yu oynamaya başladım. Onun yaptıkları işte bu, o bunları yapıyor mesela. O rastgele bir Stu oyuncusundan farkı da bu işte. Onu demeye çalışıyorum aslında. Biraz Bull'a girmek ne kadar mantıklıydı? Mantıklıymış. Grom hiç oynamadım bu arada. Bende var ama bu kadar güçlü mü? Bir yorum morum falan atarsanız hem zaten haftada bir video atıyorum. Etkileşim düşecek biraz. Geldik en çok yetenek gerektiren karakter. İşin kötüsü yendik. Ve bu da son maç olsun. Galiba onuncu oldu yanlış saymadıysam. Bo zaten mermileri üç farklı şey olduğu için mesela ne bileyim düz gidince böyle genişliyor açısı maçısı öyle. Üzerine düşününce mantıklı geliyor. Hiç böyle daha önce Rozet, Rozet ne alaka? En yetenek gerektiren on karakter falan tarzı videolar izliyordum sonuçta bundan önce. Hiç Bo görmedim ama dedim ki yani karakterlere bakıyorken mantıklı çünkü yani metagazoz olmadığın sürece tahminen. Rico abim galiba Muhammed abinin alt çarı. Mortis biraz bizim Mortis Of abi, yapman gereken tek şey girmemekti. Canın dolsun, ulti at geri gelsin falan bilmem ne. Adamın yıldız gücü yok bu arada. Mortis fazla güçlü oldu. Abi evet, Mortis main'im. En sevdiğim karakter Mortis ama Mortis'i fazla güçlü yaptı Supercell bu on bir seviyeyle. Özellikle hasar bin altı yüz yirmi vurmak ne demek abi? Mortis'in kendine gel. Neyse dostlarım, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Özellikle bu tarz uzun videoların izlenmeyeceğini düşünüyorum ve sonra gidip yine on bin izleniyor falan. Abonem daha sekiz bin değil. Yılbaşına kadar sekiz bin abone yapabilirseniz beni bayağı sevinirim. Normalde abone istemem de yedi bin sekiz yüz elli biraz göze batıyor. Neyse dostlarım, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.